Ya biraz daha hızlı gitsene. Doğurmak üzereyim diyorum, anlamıyor musun?
Tamam tamam, elimden geldiğince hızlı sürüyorum işte.
Bak, bana söz verdin. Benim adıma kayıt yaptırmayacaksın. Ah! Bu çocuk benim üstüme olmayacak, istemiyorum.
Halledeceğim dedim ya.
Annemle abim beni bulmamalı. Bulmayacak.
Petek, halledeceğim. Yardım edin! Yardım edin! Bebek, bebek gelmek üzere.
Tamam beyefendi, siz sakin olun. Giriş işlemlerinizi halledin lütfen, bize bırakın.
Geçmiş olsun, doğum galiba.
Evet.
Eşinizin ve sizin kimliğinizi alabilir miyim?
Tabii. Bu benimki. Telaşla çıkarken eşimin nüfus cüzdanını bulamadık. Evlilik cüzdanı olur değil mi?
Olur tabii. Elif Hanım.
Hı hı.
Herkesin karanlığı kalbinde, herkesin hikayesi gizli bir yara. Kimsesiz bir gölgeyim yapayalnız.